Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün disk frende V freni kapıştıracağız arkadaşlar. Bu da benim yeni aldığım bisiklet Kron X C yüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunda mekanik disk frenler var arkadaşlar. Arka ön mekanik disk fren. Arkadaşımın bisikletinde ise arka ön V fren var arkadaşlar. Şimdi şöyle rampa aşağı bir yerden salacağız. Ve sonra ikimiz aynı anda frene basacağız. Bakalım hangisi daha iyi olacak. Şimdi teste geçelim. Evet arkadaşlar şimdi denedik. Ama pek bir şey anlaşılmadı yani. İkimiz de aynı anda frene bastık. İkimiz de kaya kaya geldik arkadaşlar taş olduğu için. Şimdi bir de bunu taşsız yerde deneyeceğiz arkadaşlar. Mesafeler de böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar V fren biraz daha önce durdu ama arkadaşlar ikimiz de kaydığımız için pek anlaşılmadı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada da hafif taşlık yolda deneyeceğiz. Bakalım.
Sonra da asfaltta deneriz.
Aynen, sonra da asfaltta test edeceğiz.
Yani ben bisikletime güveniyorum.
Ben de disk frene güveniyorum. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Şimdi ikinci teste geçelim. Arkadaşlar frenleri de tam
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
tam buraya geldiğinde basacağız.
Ee, her delikanlının bir gelişi var.
Arkadaşlar öyle deneyeceğiz arkadaşlar. Öyle işte. Şimdi de teste geçelim. Arkadaşlar şimdiki testimizde de çok hafif bir farklı disk fren kazandı. Ama bence ekstradan para vermeye değmez. Neredeyse aynı yani. Sadece görünüş olarak güzel duruyor arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar üçüncü teste geçeceğiz asfaltta. Bakalım onda kim kazanacak.
Arada neredeyse bir metre falan yok zaten.
Aynen. Arkadaşlar bu da bir de bu testler arkadaşlar önceki yirmi beş kilometre hızla vesaire. Bunu da yirmi kilometre ile falan yaptık arkadaşlar hız olarak. Şimdi de asfalt testimize geçelim. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi gene on santimlik bir fark ya var ya yoktur arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz böyleydi yani. Genel olarak bir kere V fren, bir kere disk fren kazandı. Bir kere de karışık böyle ikimiz kaydık. Öyle bir şeyler oldu. Şöyle ezilmeden arkadaşlar. Abi ya bir video çekemiyorum. He. Arkadaşlar genel olarak ikisi de aynı arkadaşlar. Disk freni sadece biraz daha görünüşü iyi. Ama onun dışında bence disk frene ekstradan para vermeye pek değmez arkadaşlar. Neredeyse aynı yani, pek bir şey fark etmiyor. Sadece hafif bir görünüş olarak fark ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz da böyleydi. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atabilir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.